Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Yasemin. Bugünkü videomuz bu üzerimde görmüş olduğunuz şahane kimono ile ilgili. İster kimono, ister hırka, ister bornoz, ister tunik, ister pareo, yani ne nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz bence. Sabahlık dahi olur, her şey olur bu modelden. Hem kesimi çok kolay hem dikmesi çok kolay. Yani her açıdan pratik bir kimono oldu. Ben çıkardığım sonuçtan çok memnun kaldım. Enerjisi bana inanılmaz yüksek. Zaten şu anda anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Aşırı aşırı mutluyum. Tam şu havalarda giymelik bir kimono oldu. Evden çıkarken askıdan tişörtünüzün üzerine çat diye atabileceğiniz ve herhangi bir tişörtle giyebileceğiniz bir kimono oldu. Bence hemen koşun, kumaş alın ve bu kimonoyu dikin diyorum. Çok uzatmıyorum lafı. Hemen nasıl diktiğime geçelim.
Kumaşımın boyutları iki metre seksen santime bir metreye elli santim genişliğinde. Öncelik olarak ben bu desen olduğu için kumaşımı tümden, e, kullanıyorum. Yani boy olarak bir kırk olacak yaklaşık olarak. Ucunda biraz fazlalıklar var. O yüzden ben bir otuz beş diyorum. Genişliği ise deseni olduğu için yetmiş iki santimetre olacak. Arada ek yerleri var. Oraları keseceğim. Önce beden genişliğimi işaretliyorum. Kumaşımı ikiye katladım. Hem önü hem arkasını. Kumaş katından kenarlarına doğru belirlediğim ölçüyü işaretliyorum. Ben burada yirmi dokuz santimetre olarak belirlemiştim. Bu noktaları daha sonra birleştiriyorum. Şimdi ise yakayı işaretliyorum. Yaka açıklığını on santimetre olarak düşündüm. Aşağıya doğru ortalama üç dört santimetre inerek yakayı işaretlediğim yerden omuz verevini veriyorum. Bu çizgiden aşağıya doğru yirmi dokuz santimetre iniyorum. Bu da benim kol genişliğim olacak. Bir işaretleme alıyorum. Buradan bir doksan derecelik açı çiziyorum. Daha sonra burayı ovalleştiriyorum. Aşağıya doğru hafif verev vererek, böyle bel oyuntusu vererek iniyorum. Tabi tam olarak belimin yerini de ayrıca belirliyorum. Bu kırk üç santimetre omuz çizgimden aşağı.
Yakasını üç santimetre indiriyorum ve omuz iş, omuzun işaretlediğim yerden bir ovallik verip kesiyorum. Önü ve arkayı ayırıyorum. Ön yakayı keseceğim şimdi de. Ön yaka için arka yakanın bittiği yerden itibaren yirmi iki santimetre bir işaret alıyorum ve omuzla yakanın birleştiği yerden oraya çiziyorum. Orayı kesiyorum. Hafif de ovallik veriyorum orayı keserken. Daha sonra kumaşımı tam ortadan ikiye katladığı halde yakayı kestiğim yere kadar kesiyorum ve önünü açıyorum. Yalnız videoda konuşmakta zorlanıyorum. Çok enteresan. İkiye katlamadım. Çünkü bu kenarında kalan parçalardan kemer ve ön pervaz yapmayı düşünüyorum. Uzun parçalar kalması gerekiyor elimde. Diğer türlü parçam olmayacaktı. Mecburen bu şekilde yaptım. Bu işaretlediğim yerlerden direkt kesiyorum. Zaten dikiş payı paylı olarak ölçmüştüm kolunun genişliğini. Uzunluğunu da o şekilde dikiş paylı ölçtüm. Daha sonra bedenimi ve kol parçamı yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Ve buradan düz dikişle, yani overlock dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Artık bedeni oluşturacağım.
Bu şekilde kimonomu kapattım. Yüzü yüzüne bakacak şekilde. Yanlarını düz dikişle dikeceğim. Yani overlock dikişiyle. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Ben dikerken etek ucuna ve kol uçlarına aynı anda overlock çektim. Çünkü eteğini ve kol ucunu tek seferde kıvıracağım. İki sefer yapmayacağım. Siz çekmek zorunda değilsiniz. Ben sadece kumaştan tasarruf etmek için böyle yaptım. Şimdi ise kalan parçalardan ön pervazımı, yaka pervazımı, yani önüme, önüne ve yakasına yapacağım pervazı keseceğim. Pervazımın genişliği on üç santimetre. Uzunluğunu ölçmedim. Bolca kestim ve birbirine ekledim bu şeritleri. Daha sonra ikiye katladım. Bu şekilde şeridim. Kimonomu bu şekilde serdim. Yüzü dış tarafta kalacak. Yani normal kimonoymuş gibi serdim. Kestiğim şerit de bu şekilde. Ters taraf içte kalacak şekilde bu şeridi ikiye katlıyorum. Daha sonra bunu kimonomun düz tarafından bu şekilde yerleştiriyorum. Tüm yaka boyunca eteğinden, ön eteğinden yakasını dolandırarak diğer ön ucuna kadar yerleştiriyorum ve düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor ve bu dikiş payını kimono tarafına, yani pervaz tarafına değil de kimono tarafına doğru çima dikişle dikeceğim. Bütün yaka çevresi boyunca. Etek ucunu da bu şekilde kıvıracağım, yaklaşık üç santimetre genişliğinde. Ben biraz geniş kıvırınca daha profesyonel durduğunu düşünüyorum. Bu kadar geniş kıvırmak zorunda değilsiniz.
Bu şekilde artık küçük dokunuşlar yapacağım. Bir kemer yapacağım ve bir de kemer köprüsü yapacağım. Kemer köprüsü için şöyle iki tane parça kestim. Bunu bu şekilde buradan düz dikişle dikiyorum. Ters tarafından düz tarafı içte kalacak. Aynı şekilde böyle bir kemer parçası kestim. Kumaşları birbirine yine bu şekilde ekledim. Bunun genişliği de on iki santimetre. İkiye katlıyorum. Yine düz tarafı içte kalıyor. Ters tarafından düz dikişle dikiyorum. Bir ucu açıkta kalacak, bir ucu kapalı olacak. Çünkü oradan çeviriyorum. Ve çevirdikten sonra kemerin dört bir tarafını bu şekilde dikiyorum. Çıma dikişiyle. Kemer köprüsünü de bu şekilde bedene tutturuyorum. Tam o belimi, bel oyuntusunu verdiğim kırk üç santimetre vardı. Oradan tutturdum. Ve kimonomun son hali bu şekilde.